Ee, kruton hazırlığı. Kruton yapmak için üç çeşit ekmek kullanacağım bugün. Diğer ekmeklerden de yapılabilir. Bugün yap yapacağım e, krutonların ekmekleri e, bundan küp kruton tost ekmeğinden, yuvarlak kruton e, baget veyahut da sandviç ekmeğinden ve bir de e, normal ekmekten uzun kruton yapacağım. Tost ekmeğinin şu dış kabukları alınır ve küp doğranır bunlar. Yani şu şekil. Küp krutonları kızgın tavada kızartacağım. Krutonlar yeterince kızardı ve bunlar hazır. Yuvarlak e, kruton hazırlama. Şöyle madalyonlara kesilir. Yani şu kalınlıkta e, beş milim, yarım santim yani, ve bir ızgaraya dizilir. Izgarada e, fırına verilerek veyahut da salamandraya konarak bunlar kızartılacak. Krutonlar kızardı. Batonet kruton yapımı e, normal ekmekten şöyle kabuklu yerlerini biraz derince e, alıyorum. Yani şöyle e, kalınca. Daha sonra batonetlere kesiyorum. Izgaraya dizip fırında kızartacağım. Batonet krutonlar da kızardı.